Türkiye'de Kurban Bayramı'nın ilk namazı Iğdır'da saat 5.12'de kılındı. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenen Kurban Bayramı namazı saatleri sonrasında ilk namaz Iğdır'da saat 5.12'de kılındı. Iğdır'daki camilerde bir araya gelen vatandaşlar saatler 5.12'yi gösterdiğinde namaza durdu. Namaz sonrası cemaat hep birlikte teşrik tekbirleri getirerek dua etti. Daha sonra vatandaşlar bayramlaştıktan sonra sevdikleriyle bayramlaşmak ve kurbanlıklarını kesmek için evlerine gitti. Yurt genelinde camilerde bir araya gelen vatandaşlar namazın ardından salavatlar okuyarak dualar etti.
Kurbanını kesersin, paylaşma ister veya az vermeni telkin eder. Vallahi bu manada şükür ibadeti. Rabbimiz da mutlaka kurbanınızı paylaşmak.
Namaz sonrası cemaat hep birlikte teşrik tekbirleri getirdi. Eda edilen namazın ardından vatandaşlar camide ilk bayramlaşmalarını gerçekleştirdi. Daha sonrasında ise sevdikleriyle bayramlaşmak ve kurbanlıklarını kesmek için evlerine doğru yola koyuldu.
Allahu Ekber.
Binlerce yapı gibi birçok caminin de hasar gördüğü Adıyaman'da hafif hasarlı ve hasarsız camilerde bayram namazı kılındı. Ramazan bayramında hasarlı olduğu için bayram namazı kılınmayan Yeni Mezarlık Camisi'nde yapılan onarım sonrasında bu bayram namaz kılındı. Binlerce vatandaşın akın ettiği camiye gelen vatandaşlar saat 5.41'de kılınan bayram namazıyla ibadetlerini yerine getirdi.
Muhterem Müslümanlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerinize olsun.
Depremin merkezi Kahramanmaraş'ta Kurban Bayramı namazı camiler ve konteyner kentlerde idrak edildi.
Hüzünlü ve buruk bir bayram yaşıyoruz yine. Geçmişlerimizi Allah rahmet eylesin. Bugünlerimizi yani unutmayalım. Yaşadıklarımızı unutmayalım, unutturmayalım. Ve bunların hepsinden ders alalım.
İşte deprem oldu, depremde bir sürü can kaybımız var. Abilerimiz, ablalarımız gitti. Buraya geldik işte konteynerde, burada bayram namazını kıldık. Allah herkese huzurlu bir şekilde bayram yapmayı nasip etsin. Çoluğunu çocuğunu Allah kucaklaştırsın, herkes birbirine kavuştursun. Sıla-i rahim yapalım, hasret giderelim, sohbet edelim, muhabbet edelim.
Allah'ım emeği geçen bütün vatandaşlara teşekkür ediyorum. Allah binlerce razı olsun. Bütün Büyüklerin, küçüklerin bayramını kutluyorum.
İslam alemimizin, ülkemizin ve milletimizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Allah bir daha ülkemize böyle acılar yaşatmasın diyorum.
Şimdi Rabbim ülkemizin birliğini beraberliğini bozmasın. Kahramanmaraş ve deprem bölgesinde buruk bir bayram yaşıyoruz. Kahramanmaraşlı veya deprem bölgesinde yaşayıp da akrabası vefat etmeyen bir insan yok sanırım. Maalesef bizlerde de var. Rabbim mekanları cennet eylesin.